Palme Yayınları'nın hazırlamış olduğu 2024, 2025-2026 eğitim öğretim yılı Kimya Dersi 10. sınıflar 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması 1. senaryo ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda iki kimyasal tepkimenin ürünleri ile ilgili bilgiler tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Şimdi burada suda az çözünen iyonlar ve suda çok çözünen iyonlar verilmiş. Suda çözünen iyonlar çözelti ortamında kalır. Bunlara arkadaşlar suda çözünen iyonlara, çözelti ortamında kalan bu iyonlara net seyirci iyonlar denir. Suda az çözünen iyonlar ise birincisi için yazıyorum. Kurşun artı 2, klor eksi 1, suda az çözünen iyonlar bir araya gelerek katı halde dibe çökerler. Bunlara da net iyon denklemi denir. Bunların oluşturduğu denkleme de net iyon denklemi denir. Şimdi sorumuzu cevaplandıralım. Birinci tepkimedeki seyirci iyonları yazınız. Birinci tepkimemizdeki seyirci iyonlarımız sodyum artı 1 ve nitrat eksi 1 iyonlarıdır. İkinci tepkimenin net iyon denklemini yazınız. İkinci tepkimenin net iyon denklemi gümüş artı 1 iyonları kromat eksi 2 iyonları ile gümüş kromat katısını oluşturacaklar. İyonik yapılı bileşik oluşurken şuradaki iyon yükleri sayısal değerleri çaprazlanarak alt köşelere yazılıyordu. Ag2, CrO4 kökün altına 1 geldiğinde parantez içine alınmıyor. Kökün altına birden farklı bir rakam gelirse parantez içine alınıyordu. Tekrar yazayım o zaman ben. Gümüş artı 1 iyonu kromat eksi 2 iyonu ile Ag2, CrO4 katısı halinde dibe çökecektir. Gümüşten 2 mol kullanılacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuzda bir kağıda 1 mol karbon içeren kalemle ve 1 mol kurşun içeren kalemle birer çizgi çizildiğini düşünelim. Karbon ve kurşundan oluşan kalem. 1 mol karbon ile 1 mol kurşun aynı sayıda atom içerdiğine göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Zira biz mol için ne demiştik arkadaşlar? Avogadro sayısı kadar, yani 6,02 10 üzeri 23 tane atom içeren element 1 moldür demiştik. Dolayısıyla 1 mol karbon ve 1 mol kurşun Avogadro sayısı kadar atom içerecekler. Eşit sayıda atom içeriyorlar. İki farklı maddenin tanecik sayılarının eşit olması. Tanecik sayılarının eşit olması arkadaşlar neyi gösteriyor? Bunların mol sayılarının eşit olduğunu gösteriyor. Bu maddelerin kütle olarak da eşit olduğu anlamına gelir mi? Kütle olarak eşit olduğu anlamına gelmez. Çünkü mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı idi. Tanecik sayıları bunların eşit. Yani molleri eşit ama molekül ağırlıkları farklı. Karbon elementin ve kurşun elementinin atom ağırlıkları farklıdır. Onun için kütleleri de farklı olacaktır. Buradan ne yazalım? Kütleleri farklı olur.
Nedeni ise atom ağırlıklarının farklı olması. Bir kurşun kalemin 10 gram ve bir grafitten oluşan bir kalemin de 1,2 gram olduğunu düşünün. Bu kurşun kalemde grafitin mol sayısı kadar kurşun kullanılsaydı kalemin kütlesi değişir miydi? Açıklayınız. Grafitin mol sayısı kadar kurşun kullanılsaydı diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman mollere aynı grafitin mol sayısı kadar kurşun kullanacağız. 1,2 gram olduğunu grafitin düşündük. Dolayısıyla mol sayısı eşittir 1,2, grafit karbondan oluştuğu için 12, karbonun atom ağırlığı burada karbonun atom ağırlığının 12, kurşunun atom ağırlığının da 108 miydi? Olduğu verilmesi lazım. Yani kurşun atom ağırlığı karbondan daha fazla, çok daha fazla. Dolayısıyla 0,1 mol olacak. Her ikisi de 0,1 mol oldu ama kurşun kalemde grafitin mol sayısı kadar kurşun kullanıldığı zaman bu sefer kurşun kalemin kütlesi daha fazla olur. Çünkü yine buradan molekül ağırlıkları farklı olur. Kurşun kalemin kütlesi daha fazla olur. Kullanılsaydı kalemin kütlesi değişir miydi? Değişir. Kurşundan yapılan kalemin kütlesi daha fazla olur. Üçüncü sorumuzda Mersin ilinin Mezitli ilçesinde oyuncakçıda çalışan Haluk Bey, görselleri verilen legoların miktarlarını kendi geliştirdiği hesaplama sistemine göre ölçmektedir. Bu sistemde geliştirdiği ölçü birimine tak demiş. 800 adet turuncu legomuz var. Orada göstermiş. Aşağıda tabloda da vermiş. Haluk Bey sarı renk legonun kütlesini standart olarak seçerek oluşturduğu hesaplama sisteminin tablosu aşağıdaki gibidir. 800 adet turuncu Lego 50 gram geliyor ve bağıl kütle 1,25, yani bir tane turuncu Lego'nun kütlesi 1,25 oluyor. 1,25 oluyor. Bağıl kütleye karşılık gelen Lego sayısı, pardon, 20 tane turuncu Lego'nun kütlesi 1,25 oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada 20 tanesinin kütlesi de 40 gram oluyor. 20 tanesinin kütlesi de 1 gram oluyor, pardon. 20 tanesinin kütlesi de 1 gram oluyor. O zaman buradaki tak birimimizi biz bulduk arkadaşlar. Adet olarak tak birimi 20. Yani Avogadro sayısından düşünün, 6,02 10 üzeri 23 tanesi 1 mol diye. Burada da 20 tanesi 1 mol gibi düşünün. Tak birimine karşılık gelen sayımız 20 bizim. Bir tak olarak belirlediği sayı topluluğun kaç tane Lego içerdiğini yazınız. 20 tane Lego içerir. 10 tak turuncu, bir tak 20 tane Lego içerdiğine göre 10 tak turuncu Lego, 10 tane tak turuncu Lego alacak olursak kaç tane Lego almış oluruz? 200 tane Lego almış oluruz. 25 gram turuncu Lego'da kaç tane Lego olur? Şurada onu görüyoruz arkadaşlar, bakın. 800 tane turuncu Legomuz 50 gram geldiğine göre o zaman 25 gram turuncu Legomuz kaç tane gelir dediğimizde 400 tane turuncu Lego olacaktır.
Turuncu ve sarı legoların bağıl kütlelerinin farklı olmasının nedenini yazınız. Bizim şimdi birimimiz 20 taktı. 20 tak turuncu Lego'da 1,25 gram olarak verilmiş. 20 tak sarı Lego'da 1 gram olarak verilmiş. Dolayısıyla bunların bağıl kütleleri birbirinden farklı. Çünkü adetleri 20 tak birim olarak kütleleri farklı. Yani bunları karbon ve kurşun gibi bir önceki soruda düşünecek olursak farklı elementler, farklı yapılar olduğu için sayıları aynı ama kütleleri farklı. Ondan dolayı da birim kütleleri, bağıl kütleleri birbirinden farklıdır. Sayıları aynıdır, bağıl kütleleri farklıdır. Dördüncü sorumuzda sizce önce hangi atomu eşitlemek gerekir açıklayınız diyor. Şimdi sorumuza baktığımız zaman denkleştirilmemiş bir tepkime var. Tepkimeler denkleştirilirken kuralımız neydi arkadaşlar? Önce ortamda metal varsa önce metalleri eşitliyorduk. Sıramız bu şekildeydi. Daha sonra ametaller, daha sonra hidrojen, daha sonra hidrojen, daha sonra da oksijen sırası ile atomlar reaksiyonun ok işaretinin sol tarafındaki ve sağ tarafındaki atom sayıları birbirine eşitleniyorlardı. Biz buna kısaca ne diyoruz? Baş harflerini aldık. MAHO diyoruz. MAHO. Evet. Sizce önce hangi elementi eşitlemek gerekirdi? Metal ortamda bulunmadığına göre ametalden karbon elementini eşitlemek gerekirdi. Oksijen atom sayısını eşitlemek için H2O molekülünde oksijen atomunun altına 2 yazılarak H2O2 molekülü oluşturulabilir mi? Oluşturulamaz. H2O2 molekülü ile H2O molekülü birbiriyle aynı şeyler değildir. Kimyasal yapı tamamen değişmiştir. Biz burada reaksiyonları denkleştirirken yazmış olduğumuz katsayılar elementlerin aralarına yazılmıyor. Bu sefer bileşiğin yapısı değişiyor. Çünkü ne yapıyoruz? Başa yazıyoruz. 3 tane karbon var. 3 tane karbon olsun diye bunun katsayısını 3 yazıyoruz. Yoksa C3O6 şeklinde yazmıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 8 tane hidrojen var. 8 hidrojen olsun diye katsayısını 4 yazıyoruz. Daha sonra da oksijen 3 kere 2 6, 10 tane yaptı. Dolayısıyla katsayısını 5 yazarak reaksiyonumuzu denkleştirmiş oluyoruz. Böyle bir şey yapılamaz. Kimyasal yapı değişmiştir. Tepkime tamamen farklı hale gelmiştir. Beşinci sorumuzda 38 gram CS2 katısının yeterince oksijen ile denklemine göre tam verimle elde edilecek SO2 gazının kaç tane olacağını gösteren bir zihin haritası oluşturunuz. Yani soruyu çözeceğiz.
Reaksiyonu kontrol ettim. Reaksiyonum denk. Bana verilen değer mole çevrilir. Daha sonra reaksiyondaki katsayıları mol olarak yorumladığımız için katsayılardan hareketle istenilen değere geçilir. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı 38 gram. CS2'nin molekül ağırlığını şuradan bulacağız. Karbon 12, kükürt 32 çarpı 2, 64, 74, 76. Buradan da 1 bölü 2'den 0,5 mol çıkar. Sonra katsayılardan hareketle şu 0,5 mol. Katsayılardan hareketle 1 mol CS2 tepkimeye girdiği zaman 2 mol SO2, 2 mol SO2 oluşuyor tepkimede. Buna göre 0,5 mol CS2'den ne kadar oluşur diyeceğiz. Bu da 1 mol SO2 oluşur. Kaç tane olacağını söyleyin diyor. 1 mol molekül, 1 mol molekül 6,02 10 üzeri 23 tanedir. 6,02 10 üzeri 23 tane SO2 oluşur. Altıncı sorumuzda aşağıda şemada gazların kullanım alanları ile ilgili bazı örnekler verilmiştir. Buna göre şemadaki örneklerde gazların hangi özelliğinin bulunduğunu belirtiniz. Şimdi bir numarada ne yapmışız arkadaşlar? Gazları tüp içerisine sıkıştırmışız. Karbondioksit içeren yangın tüpleri yüksek basınç altında doldurulur. Dolayısıyla bir numara gazların sıkıştırılması ile alakalı, bir basınç altında gazları sıkıştırıyoruz. Bu burada böyle olduğu gibi mesela gazlı içeceklerde de karbondioksit gazı basılır oraya. 4 atm'de açtığımız zaman onun için basınç azaldığı için karbondioksit gazı bir miktar dışarıya çıkar. İkinci de araba lastiklerin basınçlı hava pompalanır. Basınçlı hava lastiğin iç kısmına dağılarak düzgün bir sürüş sağlar. Gazlar bulunduğu kabı tamamen doldururlar. Yani lastiğin içerisine tamamen homojen olarak dağılır. Onun için düzgün bir sürüş sağlanır. Basınçlı hava oraya sıkıştırıldığı zaman, eğer homojen dağılmasaydı o zaman lastik sekerek gitmesi gerekiyordu. Bir sonrakinde ise dalgıçlar derin dalışlarda normal hava ile doldurulmuş tüpler yerine oksijen oranı yüksek zenginleştirilmiş tüpleri tercih ederler. Bu da arkadaşlar, şimdi dalgıçların kullandığı tüpte oksijen oranı daha yüksek kullanacak. Eğer hava doldurmuş olsaydık basınç artacaktı. Denizin altına inince hem suyun uyguladığı basınç hem de havanın uyguladığı basınçtan dolayı basınç artar. Basınç artınca gazların suda çözünmesi artar. Hava doldursaydık havanın içerisindeki azot var biliyorsunuz. Dolayısıyla azot kan içerisinde çözünecekti. Kan içerisinde çözündüğü için vurgun gerçekleşecekti. Bu da gazların Çözülmesiyle alakalı. Parti balonlarında kullanılan helyum gazı havadan daha hafiftir. Bu yüzden helyum gazı ile doldurulan balonlar uçar. Bu da gazların yoğunluğuyla alakalı. Yoğunluğu havadan daha az bir gazla balonu doldurursanız ne yapar? Balon uçar. Daha fazla bir şeyle doldurursanız gazla bu sefer balon uçmaz. Bir yerde kalır. 7. soruda görseldeki sistemde bir miktar hidrojen gazı vardır. Sabit sıcaklıkta kaplar arasındaki M musluğu açılıp yeterli bir süre beklendiğine göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Hidrojen gazının basınç, hacim, yoğunluk değerlerinin nasıl değiştiğini yazınız. Basınç, hacim, yoğunluk değerleri arkadaşlar nasıl değişir? Hidrojen gazında musluğu açtığımız zaman hacim artar. Hacim artınca gaz yayılacak. Hepsini homojen dolduracak. Dolayısıyla daha fazla alana yayıldığı için basınç da azalacaktır. Basınç azalır çünkü hacim artar arkadaşlar. Hacim arttığı için basınç azalır. Nedenini de söylemiş olduk. Hacim musluk açıldığından dolayı gazlar bulunduğu kabı tamamen doldurur. Başlangıçta 2 litre, sonuçta 1 litreydi. Onun için hacim artar. Gazlar yayılır. Bu da gazların yayılmasıyla alakalı. Bulunduğu kabı tamamen doldururlar. Yoğunluk da arkadaşlar yine hacim artıyor bakın. Gazın kütlesinde herhangi bir değişim yok. Değiştirmeye bölü V yazacak olursanız kütle bölü hacimdir. Hacim artıyor ama gazın kütlesi değişmiyor. Gazın kütlesi değişmediği için, hacim arttığı için yoğunluk ne yapar arkadaşlar? Azalır. Nedenlerini izah ettik. B şıkkında bağımlı değişkenimiz nedir diyor. Bağımlı değişkenimiz dolayısıyla basınç neye bağımlı? Hacme bağlı. Bağımlı değişkenimiz basınçtır burada arkadaşlar. Bağımlı değişkenimiz. İkincide bağımsız değişkenimiz nedir diyor. Bağımsız değişkenimiz burada musluğu açtık. Kabı tamamen doldurdu. Dolayısıyla bağımsız değişkenimiz hacim olacak burada. Hacim olacak. Kontrol değişkeni nedir diyor. Şeyde ise üçüncü ifadede ise bu sefer de arkadaşlar gazın mol sayısında herhangi bir değişken değişmedi. Sabit sıcaklık olduğu için sıcaklık da değişmedi. Bunlar sabit olduğu için kontrol değişkeni de bunlardır. Mol ve sıcaklık kontrol değişkenidir. Arkadaşlar yeni bir yazılı çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.